Herkese merhaba. Liderin Yolculuğu Podcast'inde tekrar birlikteyiz. Ben Alp Saraçoğlu. İş hayatını herkes için daha keyifli, mutlu ve üretken yapma hayaliyle çıktığımız bu yolda yeni nesil teknikleri, modelleri ve tecrübe paylaşımlarımızı sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugünkü bölümün konusu duygular. Duygular tabii çok hep konuştuğumuz konu. Artık iş hayatında gümbür gümbür duygu konuşuyoruz. Eskiden işte iş hayatında yer yok, duygulara yer yok dönemi çoktan geri kaldı. Gerilerde kaldı. Şimdi artık duygu nasıl çalışılır? Duygu eğitimlerine giriyoruz, çıkıyoruz. Niye böyle oldu? Birazcık bunun içine girelim. Bunun üzerinde biraz konuşalım istedim. Şimdi malum uzunca bir dönem işte duygular hep zayıflık olarak algılandı iş hayatında. Bu da birazcık Great Man Theory'nin getirdiği bir şey. Yani alacaksın, koparacaksın, parçalayacaksın. Yeter ki al, gel bu işi. O işi yap. İşte vur yumruğunu, yap o işi. Ne olursa olsun kafası ile aslında oldu bunlar. Tabii bu bir yere kadar taşıdı. Bunların tabii artıları oldu, eksileri oldu. Duygular iş hayatında gösterilemeyince başka nasıl gösterilebilir acaba? İşte herkes duyguları içeri attı. Atabilenler atı, attı, atamayanlar atamadı. Kimisi duygularını farklı şekillerde ifade etti. Genellikle toplumumuzda iki tip duygu ifade şekli var izin verilen. Birinci, erkekler için izin verilen e, duygu ifade şekli öfke. Çünkü erkek ağlayamaz malum. Erkeğin ağlaması çok makbul değil. E, o yüzden erkek bütün duygu paletini, kocaman duygu paletinin hepsini aslında şeyden geçiriyor. Öfke e, kanalından geçiriyor. Tek izin verilen duygu öfke erkek için. Kadına ne kalıyor? Daha doğrusu kadına bir şey kalmıyor tabii ki. Kadına ne izin veriliyor? Kadına da izin verilen ağlama. Yani kadın ağlayabilir. Tüm duyguları ağlama işte e, paketinde çıkartacak. E, kadın öfkelenemez. Kadın öfkelendiği zaman çok hoş değil. Çok hoş karşılanmıyor <laughs> idi. O yüzden işte erkek ağlarsa o da olmuyor. Herkese belli roller verilmiş durumda. Erkek ağlayamaz. Kadın da öfkelenemez. Erkek anca öfkelenir, kadın da anca ağlar. <laughs> Şey bu. Şimdiye kadar verilen, e, izin verilen duygu ifade şekilleri bunlar. Şimdi tabii bunun belli bir yere kadar bunlar getirdi bizlere ama artık taşımıyor gördüğümüz gibi. Artık iş hayatında daha fazla duyguyu konuşuyoruz. Duygu, esas konunun duygularda olduğunu anlamaya başladık. Hatta benim bir arkadaşım vardı, yönetici. Onun bir kadın. E, işte yöneticisi onu eleştiriyor. Diyor ki yeterince sert değilsin diyor. Çok yumuşaksın diyor. Çok yumuşaksın. Yani yumuşak olmakla hep geri bildirim aldı hayatı boyunca.
Şimdi sert olacaksın, işte yumruğunu vuracaksın, işte şey yapmayacaksın, çok bağışlayıcısın vesaire. Şimdi artık ibreler değişmeye başladı. Şimdi artık kapsayıcı, duygu okuyan, duygu kendi duygularını okuyan, bunları yöneten ve bu sayede de başkalarının duygularını anlayan liderler dönemindeyiz. Şimdi haliyle de bu neyi getiriyor? Bu aslında bambaşka bir şey getiriyor. Yepyeni bir yetkinlik seti gerekiyor. Yani sen kendi duygunu okumuyorsun. Yani aslında yine sistem içeriden dışarı çalışıyor. As within, so without. Yani önce içer, içeriye yapacaksın, sonra dışarısı aslında. Yani önce sen kendi duygularına hakim misin? Duygularını okuyabiliyor musun? Ve bunların aslında şeylerini anlıyor musun? Farklarını anlıyor musun? Birinci bakılacak konu bu. İkinci bakılacak konu ise sen bu duyguları okuduktan sonra etrafını okuyabiliyor musun? Onları anlamlandırabiliyor musun? Onları anlıyor musun? Şey bu. Şimdi o yüzden birçok e, toplantı açılışında biz duygu kontrolü yaparız. Toplantı kapanışında duygu kontrolü yaparız. Çünkü yani görünen o ki duygular, yani birçok yaşadığımız şey aslında duygu folder'ıyla kaydediliyor. Ben I T örnekleri vermeyi seviyorum. Yani duygu folder'ıyla kaydediyoruz. O duygu folder'ını açtığın an, double click yaptığın zaman, çift tık yaptığın zaman içinden puf diye bir sürü hikaye çıkıyor. Yani her eğitimde de görüyoruz yani. Hani eğitimin başında check-in yapıyoruz. Neler çıkıyor? Diyor ki birisi çok yorgunum. Hayırdır? İşte diyor ben sabaha kadar uyuyamadım. Niye? İşte çocuğum uyutmadı. Aa, çocuğum mu var? Evet. İşte bizim işte iki yaşında, bir yaşında. Şöyle oldu, böyle oldu filan falan. Yani bunların anlatılması bile o kadar çok şey değiştiriyor ki. E, o salonu, o toplantı ortamını o kadar değiştiriyor ki bu ufacık bir açılış. Check-in dediğimiz açılış o kadar çok değiştiriyor ki bu şeyi, havayı. E, bu sefer herkes açılıyor. Bütün o toplantının gerginliği gidiyor ve hani son derece daha insan bir toplantı gerçekleştiriyoruz. Yani tabii ki iş konuşacağız. Ama işten önce bir önce bir, bir konuşalım bakalım neredeyiz? Hangi ruh halindeyiz? Hangi duygu durumundayız? Ve oradan bir gel geldiğimiz zaman işin rengi bambaşka oluyor. Daha kenetlenmiş oluyoruz. Daha hoşverili oluyoruz. Yani ben karşımdakini e, bir önceki bölümde konuşmuştuk. Inward mindset, yani outward mindset'te ben onun dertlerini, e, hedeflerini ve ihtiyaçlarını bilmezsem o zaman ona o toplantıda down diye bir şey yapıştırabilirim mesela. Belki onun ihtiyacı iyi anlaşılmak bugün. Belki onun ihtiyacı biraz sessiz kalmak. Belki onun ihtiyacı Sadece birinin yanında olması. Belki onun ihtiyacı desteklenmek. Belki onun ihtiyacı güzel şeyler duymak. Hep, hepsine ihtiyacımız oluyor yeri geldiğinde. Şimdi bunu bilmediğin zaman, bu ihtiyaçlar lisanı ile bakmadığın zaman, o gözlükle bakmadığın zaman diyebiliyorsun ki niye konuşmadı? Zaten hiçbir toplantıda da konuşmadı. E bugün de konuşmadı işte gördün mü? Hep ben mi konuşacağım? Filan gibi tıkıdı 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 yazmaya başlıyoruz bizim otomatik pilot. Halbuki toplantının başında sen bu duyguları bir girip çıksan kim bilir neler çıkacak. Nasıl bir data çıkacak elinde yani. Çünkü da, duyguyla ilgili deli data var. Yani duygu okumaya başladığın zaman, yani duygu klasörünün içinden böyle puf diye böyle zip dosyası gibi puf diye böyle dosya silsilesi çıkıyor. Bir sürü hikaye çıkıyor ve o hikayeler bizi birleştiriyor. Yani hikayenin gücünü herkes anlatıyor artık. Yani her birimizin her daim bir hikayesi var. Ve o hikayeler bizi bir yere taşıyor. O bizi birleştiriyor. Belki bugün benim hikayem sana dokunuyor. Senin hayatını etkiliyor. Bu yüzden duygulara çok ihtiyaç var. Çünkü bana göre, benim yaptığım okumalara göre duygularla ruh çok ilintili. Yani ruhun aslında ihtiyacı duygular. Ruh duygularla konuşuyor. Ve bizim ruhumuzu beslemeye ihtiyacımız var. Ben bugün ruh dediğim zaman birdenbire şey oluyor ama. Ay bir dakika biz ruhlara muhlara girmeyelim falan. Oralar çok şey işler falan. E biliyorsun ama benim ruhum sıkıştı diyorsun. Bunu nereden biliyorsun? Burası çok ruhsuz. Müzik ruhun gıdasıdır. Bunları nereden biliyorsun? Bunlar yüklü geldik. Bizim sistemde yüklü. Yani demek ki biz bunları biliyoruz içeride. Bir yerde ruh, ruhun ne demek olduğunu biliyoruz ve ruh neyden hoşlanıyor onu biliyoruz. Şimdi benim gözlemlediğim kadarıyla da ruh duygularla konuşuyor. O yüzden biz şu anda hani buranın ruhu yok. Biz ruhu tekrardan iş hayatına getirmek istiyorsak o zaman duygularla getiriyoruz aslında. O yüzden duyguların her birinin ne demek olduğunu anlamak bizim en büyük olayımız. En büyük bir oyun aslında bu. Bu hazine avı tadında bir şey. Yani hangi duygu ne işe yarar? Bunların peşine düşmek bu işin en güzel oyun tarafı bence. Yani yine oyun kafası, oyunla bakma hayata. Playful olma hali. Çünkü o zaman işi değiştiriyor. Diyorsun ki acaba bu duygunun arkasında ne var? Diyor ki işte toplantının başında hangi duygudasın? Heyecanlıyım. Hayırdır ne oldu? İşte benim için bir şey oldu. İşte yeni bir çocuk bekliyoruz. Şöyle oldu böyle oldu filan. Yani dikkat ederseniz bir duygudan dünyalar çıkıyor. O yüzden duygular çok kritik. Ben de bugün e, çok keyifli bir duygudayım. İlk kez yeni ışık sistemimi bugün şey yapıyorum, test ediyorum. Bir test için oturdum, bayağı anlattım. Hani kaç dakika olmuş? Yaklaşık on dakikaya kadar <laughs> çıkıvermiş video.
Böyle bir avazda çıkıvermiş <laughs> bizim videoda. Ee, o yüzden bu da demek ki ne kadar duyguların aslında bizleri harekete geçirdiği, bizleri yolda tuttuğunu çok güzel bir örneği. Hani bu sayede direkt olarak oturup tek seferde çekim yapıyorum. Ne kadar enteresan yani. Nasıl olmuş? Yeni ışık sistemi. Arka tarafta ışık var, önde ışık var, böyle filan falan, böyle teknikler filan. Umarım beğenmişsinizdir. Ne düşünüyorsunuz? Bugün duygular hakkında biraz böyle bir girizgah yaptık. Ne anlama geliyor? Niye önemli bizler için? Bize nasıl birleştiriyor? Biraz bunlar üzerinde konuştuk. Ee, yorumlarınızı LinkedIn veya Instagram üzerinden paylaşırsanız çok mutlu olurum. WhatsApp grubumuz var şimdi. Ona dahil olunuz efendim. Orada işte eğitimlerdir, buluşmalardır, hepsini artık orada e, konuşuyoruz. E, giderek de büyüyor. Güzel bir topluluk oldu. Böyle like-minded bir kafa. Siz de eğer bu kafadaysanız siz de bekleriz. Bizi takip edip çevrenizde paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Yolda olmaya, öğrenmeye devam. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.